Mutlaka dikkat edin, önünüzde biri var mı yok mu? T-bar'ı sakın atmayın. Geçen gün kulaklığım çıktı. Selam millet. Güzel bir pazar sabahı. Denizli M1 T-bar. Bu bölümümüz T-bar'da nasıl zaman geçirilir? En büyük sıkıntımız şu T-bar'dan çıkmak. Çünkü gerçekten ön bacağınızı bitiriyor. Evet. Bitirmemesi için, birazcık rahat etmeniz için ne yapmanız lazım? Daha az yorulmak için farklı sistemler nasıl olur, nasıl edilir, ne yapılır? Bu bölümde ondan bahsedeceğim size. Ama ilk uyarmam gereken, ki çoğunuzun sevmediği, hoşuna gitmediği şey, ayağınızın birinin açık olması. Niye? Çünkü bu sizin güvenliğiniz için. İki ayağınız bağlamaya bağlıyken çok daha tehlikeli olabilir. Eğer T-bar bacağınıza takılı kalırsa, kontrolünüz daha az olduğu için her şey olabilir. Onun için genelde emniyet için bir ayağı çıkartıyoruz. Aynen gördüğü gibi. Tek ayak böyle çıkartabiliyoruz ki bir şey olduğunda direkt açıp çıkıp gidelim. Güzel tişört Allah. Oturdular. Seninki güzel tişört. Eyvallah. Kolay gelsin. Aman dikkat, biraz da arkaya gelirseniz sıkıntı bana. Öbür taraf, öne öne öne. Batonları kullanın, ileri giderken daha kolay olur. İlk en düşme potansiyeli olan olay, ayağımı takacağım, bağlayacağım ve ondan sonra rahat rahat eğleneceğim. Ama ilk başta şu direğe geçeceğim çünkü burada sola çekiyor. Ayağınız tabii bağlı olmadığında mesela board'a yön vermek daha zor oluyor. <laughs> Öyle riskleri var ama yine diyorum, ayağınız açıkken daha güvendesiniz. Şimdi ayağımı kaldıracağım. Bu ikisinin arasına sokacağım. Hop. Sonra kesin klipslerden biri ayağın altında kalmış olacak tabii. Tamam, klipi şey yaptım. Ondan sonra paçamı kaldır. Klipsini al ve geç. Böylece şimdi birazcık bir iki dakika harcamış oluyorsunuz. Hem stres yaşıyorsunuz, <laughs> hem işinizi hallediyorsunuz. Arada bir önünüze bakın, direğe yakın mısınız diye. Evet. Tamam. Ayakkabılar nasıl bu arada? Dördüncü, üçüncü kayış. Ah. Öbürleri çürüdü. Şimdi size buradan sesleniyorum. Bu çok daha iyi oldu. Evet. Şimdi millet, T-bar'da çıkmak gerçekten ölüm. Değil mi? Hepimiz bunu biliyoruz. İlki kolay. Sol bacağınız ağrımaya başladı ya. Alıyorsunuz. Solunuza takıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Tabii güçlü T-bar'larda bu sizi sıkıntıya sokabilir.
Ama bazı yerlerde gerçekten o bacağınızın daha fazla ağrımasını istemediğiniz için bu riski ben genelde göze alıyorum. Öbür çıkış sistemi ki bunun için peki yani switch kaymayı öğrenmeniz gerekiyor. Ters ayağınızın önde kaymasını öğrenmeniz gerekiyor. Onun için de ne yapıyorsunuz? Yine alıyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Hatta takmıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz. Şu ve bu. Ondan sonra hop. Böylece sağ ön başlıyorsunuz. Böyle sol bacağınız dinlenmeye başlıyor. Sağ ayağınız yorulmaya başlıyor. Ve bence T-barlarda switch kaymak daha kolay. Çünkü dengeyi daha kolay alıyorsunuz. Dengeyi buradan aldığınız için birazcık daha dengede durma şansınız var. Zor bir T-bar olmadığı sürece, sizi çok güçlü çekmediği sürece. Aa çok zor şu bu diyebilirsiniz. Zor evet. Ama bir kere bence her snowboardçu bunu öğrenmeli. Ters switch kaymayı öğrenmeli ki böyle şeyler yapabilsin. Düşmeye yakın yerlerde kendini daha kolay toparlayabilsin. Ve kendini daha hızlı iyi geliştirmiş olsun. Öbürü ne biliyor musunuz? O çok komik. <laughs> O bayağı komik. Onda bunu ben kimse yaparken görmedim. Ben rahat oturabiliyorum snowboard kayarak. Bu kolumu alıyorum. Ondan sonra böyle oturuyorum. Bana rahat geliyor böyle gitmek gerçekten. Bayağı rahat geliyor böyle gitmek. Tıttın tıttın tıttın. Müzik dinliyorum da o sırada, kusura bakmayın. Telefon varmış birine. Neyse. Bu da ve bağlamanın üstüne oturuyorum bu arada. Bağlamanın bileğinin üstüne oturuyorum. Arka bacağınızı biraz daha fazla yoruyorsunuz. Böylece ön bacağınızdan kurtulmuş oluyorsunuz. Öbür sistem de benim yapmayı en sevdiğim şeylerden biri. Şimdi bu yavaş ve alçak olduğu için çok kolay yapabileceğim. Bağlamanın burasına takıp böyle gitmek. Böylece oturuyorsunuz, belki oturarak yoruluyorsunuz ama yine bağlamadan destek alıyorsunuz. Böylece bacağınız dinlenmiş oluyor. O kadar zorlamıyor sizi. <laughs> Bu da başka bir avantajı bu işin. Ve ondan sonra sıradaki vay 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 vay. Şimdi atom karıncalar geçiyor görüyor musun? Arkamdaki gibi. Ama ben çok sevdim Denizli'yi.
Evet. Alphan'la T-Bar'da nasıl zaman geçirilir videosu. Umarım faydası olur size. Umarım eğer kullanırsanız bana haber verin. Çok mutlu olurum işinize yaradıysa bu taktikler. Ben kullanıyorum hepsini. Çok da işime yarıyor. Ergün olmadığı sürece. Ergün bildiğiniz gibi böyle çıkarttığı için Ergün'de hiçbir şey yapamazsınız. Onda öyle. Sol bacağınızı, yani ön bacağınızı pişire pişire gidiyorsunuz. Görmek istediğiniz bir tesis varsa aşağı yazarsanız sevinirim. Sizin için gidip inceleyeyim, araştırayım, bakayım. Kartalkaya'da Snow Park'a en yakın zamanda gidip kayak ve snowboard testi yapacağım orada. Bakalım nasıl bir yer, nedir ne değildir. Çünkü Türkiye'de bir tek orada var kayak Snow Park maalesef. Bu da tabii insanların kendini geliştirmesini zorlaştırıyor. Onun için umarım daha çok snow parklarımız olur. Ben doğruyu söylemek gerekirse snow park olan yere gitmeyi kesinlikle tercih ederim. Kalabalık olsun olmasın. Çünkü ben gerçekten keyif alıyorum atlayıp zıplamaktan, grind atmaktan, boxlarda kaymaktan. Öyle. Hadi bakalım. Diğerki videolarda görüşürüz. Ben Alphan Ecevit. Desteklemek için, kanalı desteklemek için, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like'larsanız veya paylaşırsanız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Çıkartamıyorum hala. Binemeyecek bana. Geldik, geldik, geldik. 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 Geldik.